Hazır bu. Queen Craft'ın setlerinden. Bunları da renklendireceğiz. Bunu oksit sarıyla, bunu da kuşkonmazla boyayacağız.
Ha, geçen
Seni nasıl güzel oldun sen ya. Nasıl şekilleniyor polyesterler şu anda. Tabağımıza. Şimdi zümrüt rengine boyamıştık. Ne yapıyoruz? Gölgeliyoruz. Kuşkonmaz rengimizle. Hiç susmuyorsunuz. Hiç, hiç. Evet.
Servisin alsın o zaman arkadaşlar.
Müzik koyarız artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle göstereyim. Kuşkonmaz rengimizle de gölgeliyorum bakın.
Yani bir şey yok yani. Vallahi buraya geliyorum ben. Evet, tekrardan.
Şimdi oksit sarı multi Queen Craft'larla boyadık bunu. Ne yapıyoruz? Akik wax'ı alıyorum. Bakın şimdi de oksit sarı ile akik inanılmaz yakışıyor gördüğünüz gibi.
Çok güzel oldu.
Sonra biraz da espresso atabilirim.
815 430.
Bu şekilde. Bu sonbahar yaprağı, bu da yeşil yaprak oldu.
Evet. Ama buna acayip bayıldım. Sonbahar insanıyız ya. Çok güzel.
En güzel mevsim. Bitti bile bakın. Bu kadar güzel oldular ki.
Ay ben de boyayayım mı, vakit var mı?
Boya boya.
Şundan bir tane.
<laughs> Alemler ya. Şöyle rengi de göstereyim. Esra hiç susmuyor Esra.